İzmir Menderes Adası plajı ve piknik alanı sahası benzersiz ekosistem barındırıyor. Plaj ekosistemi denizle buluşurken, kıyı koyları, plajları ve doğal güzellikleriyle insanı büyülüyor. Şehrin gürültüsünden kaçıp doğayla baş başa kalmak isteyenler için kaçırılmayacak bir yer. Menderes'in parlayan yıldızı Kargacık Koyu, yeşilin ve mavinin kusursuz birlikteliğini sunuyor. Koy, temiz ve berrak deniziyle adeta göz kamaştırıyor. Bu bozulmamış doğal güzellik, şehir hayatının kargaşasından uzaklaşmak isteyenler için ilk tercih olma özelliğini taşıyor. Kargacık Koyu'nda yemek yemek de ayrı bir zevk. Burada bulunan restoranlar ve kafeler, ziyaretçilerine eşsiz Türk mutfağının lezzetlerini sunuyor. Ünlü Türk kahvesiyle yemeklerinizi noktalayabilir, koyun doyumsuz manzarasına karşı kendinize vakit ayırabilirsiniz. Kargacık Koyu'na ulaşım oldukça kolay. Kuşadası, Gümüldür, Özdere gibi Ege'nin sembol tatil beldeleri Kargacık Koyu'na yakın mesafede. Bu da koyu, dört bir yanından gelen ziyaretçiler için cazip kılıyor. Çeşitli aktiviteler eşliğinde koyda muhteşem bir zaman geçirmek olanaklıdır. Kargacık Koyu'nda plajlar ve piknik alanları bulunmaktadır. Ege'nin kalbinde yer alan Kargacık Koyu, doğal güzellikleri, lezzetli yemekleri ve tarihle iç içe oluşuyla herkesin görmesi gereken bir yer. Hem merkeze yakınlığı hem de sembol tatil beldelerine olan komşuluğuyla, Kargacık Koyu, ziyaretçilerine unutulmaz anlar yaşatmayı vaat ediyor. Güzellikleri saymakla bitmeyen bu koy, herkesin gezi listesinde mutlaka olmalıdır.